Merhaba, ben Aslı Yalçınkaya. Programıma hoş geldiniz. Bugün ikinci trimester hamilelere özel bir pilates akışı hazırladım. Bir sağ yana çekiyorum lastiğimi. Ortaya geldim, bir sol. Aldım ve nefesi vererek sırtı yere doğru bastırıp kalçamı yuvarlıyorum. Hamilelik döneminde kalçamızı güçlendirmemiz önemli. Dirseğim tam omuzumun altında. Üstteki elim göğsümün yanında ve yerde. Dizler bükülü. Ayak tabanlarını birleştiriyorum. Yana uzayabildiğin kadar uza. Bütün sırtımı carriage'e yerleştirdim. Son üç tekrar. Üç, iki ve son. Omurgam tamamen düz. Nefesimi aldım. Nefes vererek kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum. Hamilelerde çok sık rastladığım e, bel ağrıları, sırt ağrıları var. Bu hareket onun için çok iyi ve çok rahatlatıcı bir hareket. Amaç burada kasları güçlendirmek asla değil, tamamen bedeni rahatlatmak üzerine bir pilates akışı hazırladım.